Herkese merhaba.
Merhaba.
Shirohime ve Raisei olarak bir içerikle daha karşınızdayız. Bu kez birlikte izlediğimiz filmlere göz atacağız. İlk videomuzda birlikte izlediğimiz animelere göz atmıştık. Bu kez de birlikte izlediğimiz filmlere göz atacağız. Evli olduğumuz süreç boyunca veya biraz daha öncesinde çok fazla film izleyemedik açıkçası. Bunun nedeni nedir sevgili eşim Shirohime?
Bunun nedeni pandemi ve birçok diğer hobimizin olması. Pandemi nedeniyle sinemalara gidemediğimiz için evlilik öncesinde çok fazla film izleyemedik. Pandemi öncesinde izlediğimiz, daha arkadaşken izlediğimiz bir film vardı elimizde.
İlk birlikte izlediğimiz film.
Evet ve tek sinemada izlediğimiz film beraber o sanırım. Diğerlerine de çok...
Daha arkadaşkenden ziyade flörtün ilk aşaması gibi diyebiliriz.
Evet.
Yani o da ama arkadaş da sayılabiliyoruz.
Evet. Evet bence.
<laughs> Neyse, devam edelim.
Onun dışında daha çok kısa süredir evliyiz zaten. Birkaç ay oldu. Anime, dizi, film, oyun derken sadece evlilik sürecinde 2, 4, 6 tane film izlemişiz.
7 sanırım. 2, 4, 6, 7.
Ahlat Ağacı'nı evlilik öncesi olarak saydım.
Ha evet doğru pardon, özür dilerim. Ahlat Ağacı'nı evlilik öncesiydi.
Evet, ayda iki film gibi bir şey oluyor yani. Öyle bunlardan bahsedeceğiz.
O zaman ilk önce Ahlat Ağacı'ndan mı başlayalım?
Evet.
Nuri Bilge Ceylan'ın, ödüllü yönetmenimizin, meşhur yönetmenimizin yine Cannes'da sergilenmiş bir filmi, ancak bu filminde hiç herhangi bir ödüle layık görülmedi. Genelde Nuri Bilge Ceylan filmleri illaki bir şey alır, jüri ödülü bilmem ne vesaire. Sanat sinemasından daha bağımsız sinema diyebileceğimiz, artık bağımsız sayılıyor mu Nuri Bilge Ceylan bilmiyorum, bayağı kaynaklar alıyor sponsorluk tarzı ama sanat sineması diyebileceğimiz, herkese çok hitap etmeyen damardan gelen bir film. Ne hissediyorsun Ahlat Ağacı hakkında?
Ahlat Ağacı'nın benim için yeri ayrı. Hem evet, evet, evet.
Çünkü benimle ilk izlediğim film. Benim için de o yönden ayrı. Başka?
Ayrıca 2 gün üst üste sinemada üçer saat beni koltuğa bağlayan bir filmdi.
Bu ne demek oluyor? 2 gün üst üste sinemada ne demek oluyor? Ben tek gittiğimi hatırlıyorum.
Hem seninle izledin, senden sonra bir kere daha ben izledim.
Kimle izledin?
Arkadaşımla izledim, söz vermiştim izleyeceğiz diye. O yüzden filmi sonrasında evde de iki kez falan izledim.
Hı hı. Öyle ben de izledim.
İyice tahlil etmek daha kolay oldu. Film bolca diyalog içeren, evet kaliteli bir film.
Çok geveze bir film.
Hı hı.
Ee,
Nuri Bilge Ceylan filmlerinde zaten Kış Uykusu'ndan sonra bir gevezeleşme başlıyor. Daha diyalog ağırlıklı filmler başlıyor. Dostoyevski'ye bayağı esinlendiğini, Dostoyevski'den bayağı esinlendiğini kendisi de belirtiyor zaten. Ona kadar, Kış Uykusu'na kadar olan filmler, da 2014 yapımı, onu da birlikte izleyeceğiz. Benim favori Nuri Bilge Ceylan filmimdir. Ona kadar olan filmlerde kendisi de söylüyor. Daha önce biraz daha ilk filmlerini çok amatör şartlarda neredeyse çektiği için kalabalık ortamlarda ses almaktan korkuyormuş. Hani sesi ayarlayamam şey diye.
hmm,
Aslında yazmak istiyordum diyor diyalog ama onun için yazmıyormuş. Daha böyle ilk filmleri Nuri Bilge Ceylan'ın, nasıl söyleyeyim, daha durağan geçer böyle. Bazı filmler vardır ya, hiç kimse konuşmaz, bazı insanı sık.
evet.
Nuri Bilge Ceylan da insanı sıkmak ister de boğucudur yani cidden.
<laughs> Geçse de bitse. Evet.
Hani bu Semih Kaplan'ın filmleri özellikle öyle, başka da var yine örnek verilebilecek. Öyleydi. Kış Uykusu'ndan sonra bayağı canlandı. Peki Ahlat Ağacı senin ilk izlediğin Nuri Bilge Ceylan filmi mi?
Evet, evet, ilk izlediğim Nuri Bilge Ceylan filmi. Genel konu olarak işte yazar olmaya çalışan bir kişinin o içsel hem yaşadığı yerle olan çatışmaları hem kendi içsel çatışmalarını veriyor. Benim hoşuma gitti. Genel bu işte görüntü anlamında da güzeldi.
Görsel imgeler çok, zaten şeylere çok, kendi fotoğrafçı olduğu için o karelere çok dikkat ediyor.
Görselleri de güzeldi.
Yani estetik anlamda da çok dikkat ediyor. Ama benim için, ben kaç filmini izledim Nuri Bilge Ceylan'ın? Uzak, İklimler 2. Uzaktan sonra hepsini izledim sanırım. Ama arada başka filmler mi var? Yok, Uzaktan önce filmler var. Uzak, İklimler, Üç Maymun, Bir Zamanlar Anadolu ya da Anadolu'da, tam hatırlayamadım ismini. Bir Zamanlar Anadolu'da galiba. Bir de Kış Uykusu. Bayağı filmini <laughs> izlemişim ben ama en beğendiğim ikinci filmi oldu bu. Birincisi Kış Uykusu söylediğim gibi.
Hmm.
Ahlat Ağacı, yani diyalog ağırlıklı olması güzeldi. Bu filmde ilk defa böyle artık kesmesinde mi editinde, kurgusunda çok iyi iş çıkarmadığını düşünüyorum. Bazı sahneler böyle anlamsız geçiyordu. Ve hikaye de Kış Uykusu kadar incelikli işlenmemiş bence. Biraz daha bazı noktalar kendi standardında daha yüzeysel kalıyor yani.
Hmm. Evet.
Öyle Ahlat Ağacı hakkında başka söyleyeceğim bir şey var mı?
Evet, olabilir.
Daha sonra Kış Uykusu falan izleyince onları da konuşuruz.
Bence izlemeye değer bir film.
Yani izlemeye değer film olduğu kesin zaten.
Yani
Başarılı bir film. Aklında kalan bir sahne var mı? Özellikle.
aklımda kalan bir sahne.
Ben filmi düşününce aklıma gelen ilk sahne yazarla Çanakkale'deki Kütüphanede, kitapçıda konuştukları sahne geliyor aklıma.
Hmm. Evet. Ben de şey sahnesi, bu sonda bir kuyunun orada bir sallanma sahnesi, o sahne gözümün önüne geliyor.
Hmm. Orada bayağı zaten bir metafor mu diyelim artık, geleceğe dair bir imgeleme mi? Çünkü babasıyla aynı konuma geçtiğini gösteren bir orada metafor var.
Evet.
O asılma şey babasına yardım ederken. Ya da eski benliğini astığını da, eski benliğini yok ettiğini de düşünebiliriz. O şeylerinden kurtulduğunu, babasıyla aynı yola çıktığını. Neyse, bu kadar derine gitmeyelim yoksa video çok uzuyor.
Evet.
İkinci film olarak Sweeney Todd kaç yapımı?
Sweeney Todd. Evet.
2007 yapımı bir film, bildiğiniz gibi diyeceğim de belki bilmiyorsunuzdur.
<laughs>
Bildiğimiz gibi.
Sen mi başlıyorsun, ben mi başlayayım?
Sen başla.
Ben bu konuda biraz daha heyecanlıyım galiba. Çünkü Johnny Depp'in bu uçarı karakterlerini çok severim ben.
Zaten Johnny Depp'in uçarı olmayan karakteri kaç tane var ki yani?
Evet. Yok gibi bir şey herhalde.
<laughs>
<laughs> İlla ki içine girdiği şey de öyle. Çok nadir bir iki tane herhalde.
Evet. Zaten Tim Burton'la olan işbirliğinden de o tarz karakterleri çok çıkarıyor.
Evet. Tim Burton'ı da çok severim.
Ama bu filmi sana kim önerdi?
Sen önerdin.
Evet, ben önceden izlemiştim.
Evet. Edward Makas Elleri de beraber izleyelim.
Sen bana önerdin, onu da birlikte izleyeceğiz.
Ben önerdim. Beraber izleyelim. Sweeney Todd şey olarak böyle biraz karamsar bir konuya sahip olduğu için yıllarca görüp görüp böyle hatta biraz ürkütücü geldiği için izlemekten vazgeçtiğim filmlerden.
Ha, daha önceden sen izlemeyi düşünmüştün yani Sweeney Todd. Ha, bunu
Evet, Johnny Depp filmlerine bakarken şey yapıyordum ama hep atlıyordum böyle o şey karanlık tipi beni biraz ürkütüyordu. Diğerleri daha eğlenceli tipler olduğu için. Bu filmi son derece beğendim ama yine de şey gibi böyle duygusal anlamda yine o ürkütücü karakterinden dolayı herhalde çok büyük bir bağ kuramadım.
biraz vahşet falan olması seni etkiledi herhalde karakterinde.
Evet, evet. Biraz mide bulandırıcı.
<laughs> Bayağı mide bulandırıcı yani.
<laughs>
Karakterin de yani bu da spoiler söylemez. Katil yani karakter. Çünkü olayın ana şeylerinden birisi yani.
Evet,
Zaten adı ne?
evet.
Demon Barber of the Fleet Street mi? Öyle bir şey olması lazım. Fleet Sokağı'nın şeytan berberi yani adı oradan çıkıyor.
Evet, tam ismi. Evet.
Ben müzikal çok sevmem. Bu arada film müzikal bilmeyenlere söyleyelim.
Hı hı.
Müzikal çok aşırı sevmem ama Sweeney Todd'un farklı bir tonu var. Duygusal anlamda bir ben normalde bir konuşmayı bitirmeden öbürünü atladım bu arada. Filmler beni, Batı yapımı şeyler o kadar duygusal olarak beni yakalayamazlar. Ben hep bunu söylerim sana da genel olarak çevreme de. Daha yüzeysel gelirler bana. Sevgileri olsun her şey veya animeler olanlar.
Animeler oranla.
Benim kendi hayata bakışıma oranla.
Hı hı.
Hani aile bağları her şeyleri daha yüzeysel gelir bana. Arkadaşlıkları da. Ama bu filmde Müzik içerisinde, yani nasıl diyeyim, bir melodi eşliğinde bu duyguları oldukça iyi aksettirmişler bence.
Evet, bence de müzikleri de çok güzeldi. Hatta şey arada açıp açıp dinliyorum.
Bazı şarkıları ben mırıldandığım oluyor. Yani güzel mırıldanamıyorum tabii de kendi kendime sessizce öyle.
Evet. Oyunculuklara zaten söylenecek söz yok gibi bir şey.
Oyun şey de çok iyi oynamış. Helena Bonham, Bonham diye mi okunuyor?
Evet. Evet, o zaten çok güzel.
Helena Bonham mi? Nasıl?
Bohem Kart.
Helena bir şey Carter'ı da <laughs> gayet güzel oynamış.
Evet.
Johnny Depp de iyi. Aa, şey de iyi. Snape.
Evet.
Severus Snape, Yargıç Turpin diye karakterin ismi, adamın ismi Alan Rickman.
Evet.
Alan Rickman da bayağı iyi yine o rolde.
Evet.
Hele onların bir düet sahnesi var ya, o çok güzel bir sahne gerçekten.
O çok güzel bir sahne.
Öyle, bu da beğendiğimiz bir film. Çok uzatmamak adına daha fazla ekleyeceğim bir şey yoksa geçelim.
Hayır, yok.
Geçtikten sonra ne var?
Kral Arthur.
2017 yapımı Kral Arthur Efsanesi'nin Doğuşu filmi. Öyle bir şeydi yani, tam ismini söylememiş olabilirim.
Evet.
Bu da Guy Ritchie yapımı. Guy Ritchie ünlü bir yönetmendir. Sen onun daha önce filmini izlememiştin.
Evet.
Snatch gibi başka ne yapım? Bir sürü Snatch aklıma geliyor direkt, kapışma diye çevrilen Türkçe'ye.
Hmm.
Diyalogları hızlı, geçişleri hızlı, çok farklı.
Biraz beyin yakan.
Şahsına yani evet, şahsına münhasır bir tarzı var.
Evet, o takip ederken.
Çok hızlı, eğlenceli.
Evet.
Bence epik bir hikayeye de çok farklı bir soluk getirmiş. Hani böyle efsanevi, tarihi bir şeye.
Evet, izlerken benim de hoşuma gitti o sahne geçişleri, o hızlı diyaloglar, şeyler hoş geliyor. Ama nedense şey olmadım o kadar, bağlanamadım bu filme.
Ya öyle bağlanacak bir film değildi benim için de.
O kadar şey hani böyle hayatında en iyi izlediğin filmler veya seni en etkileyen filmler arasına girmez.
Yok. Oraya girebilecek bir film değil en azından bizim için, benim için.
Ama bir akşamı keyifli geçirmek için izlenebilir.
Eğlenceli vakit geçirttiriyor.
Evet.
Farklı bir yorumlama dediğimiz gibi tarihi bir hikayeye. Bunda da ama son dönemlerin bu social justice ve racism, sosyal Amerika'dan fırlayan sosyal adalet sağlayıcıları yüzünden gereksiz bir her ırkı her hikayeye karıştırma, ne bileyim Doğu Avrupa'ya zenci koyma veya kadınları çok şey yapma. Burada kadın faktörü çok yoktu ama o tarz bir hikaye yapsana burada da hafiften girmişler. Şeyde ne arıyor? Orta Çağ bile değil. Antik dönemi anlatan Britanya'da zenci karakter, Asyalı karakter ne arıyor yani? Bir saçma bir şeyler olmuş.
Evet.
Bu konu hakkında yorumun ne?
Yani tabii ki <chuckles> evet, normalde olması gereken yerlerde kullanılsın, onlara bir şey demiyoruz ama
Zorlama şeyler seni de rahatsız etmiyor mu? Ya hayır şöyle. Niye canım, Los Angeles'ta işte Compton'da geçen bir film vardı. Zencilerle ilgili bir film yap. Onun içine de getirip bir tane beyaz karakter koysan böyle onların ne bileyim tam arkadaşı şeymiş gibi o mahallede yaşıyor.
evet.
Hani ona yönelik bir hikaye anlatırsan, içlerinde yaşayan beyaz diye tam o kafada bir hikaye anlatırsan tamam.
Hı hı.
Ama normal bir şeymiş gibi böyle hiç onun bir farkında hani farklı bir birey değilmiş gibi bir beyazı zenci mahallesine koyup film çekersen saçma olmuyor mu ya?
Evet. Evet, sanki şey işte kutup ayılarıyla penguenleri hepsini aynı yerde yaşıyormuş gibi göster yani ütopik isteklerini filmlerde yansıtmaya çalışıyorlar ama
Evet. Her yeri Amerika gibi göstermeye çalışıyorlar ırk eşitliğini sağlamak için ama saçma yani. Neyse. Bunu evet, sonra benim en sevdiğim filmlerden birisi, yani sevmek veya en beğendiğim filmlerden birisi Cennetin Çocukları'nı izledik.
biraz daha gerçekçi olabilir.
97 yapımı İran filmi olan Cennetin Çocukları var. Children of Heaven. Bu film hakkındaki düşüncelerin neler?
Bu film son derece üzücü bir filmdi böyle çocukların oldu.
Yani acıklı bir film.
Evet, dram anlamında ama zorlama bir dram da değildi.
Evet. Çok sade.
Öyle şey oturalım ağlayalım şeyi yoktu zaten, öyle çok ağladığımı hatırlamıyorum. Gözlerim doldu.
Ağlatacak bir film değil esasında ama duygulandıracak bir film.
Evet. Evet, insana işte derinden etkileyerek hayatında yer edinebilecek bir film bence.
Yani şöyle, bu filmlerin hepsi uzunca değerlendirilebilecek filmler. Özellikle bu film yani yarım saat üzerine konuşabilirsin her tür temasıyla ilgili veya içerdiği ince mesajlarla ilgili.
Öyle canım.
Ama bu yüzeysel ele aldığımızda söyleyebileceğimiz şey çok rahat empati yaptırması ya. Hani şey düşünüyorsun, kendi <laughs> dertlerinin ne kadar boş. İki tane çocuğun hani bir ayakkabı için, yoksulluk içerisinde büyüyen çocuğun bir ayakkabı için nasıl hayatlarının zorlaştığını, böyle bir çabalama içine girdiklerini görünce hani empati yapmak ve hayattaki sahip olduğun şeylere şükretmek en başta gelen şey oluyor sanırım.
Evet. Evet, kesinlikle. Bir de bir sahne vardı. Kızın ayakkabısı yanlışlıkla başka bir kıza gidiyordu. Spoiler oluyor mu bunu söyleme?
Spoiler olmuyor da bir sahneden yani en başta kaybolan ayakkabısı başka bir kızın eline bir şekilde gidiyor.
Ha. Evet, başka bir kızın eline gidiyor ve o kız da görmesine rağmen gidip o ayakkabıyı istemiyordu. O kız daha kötü bir durumda olduğu için.
Aslında peşine gidiyor o kızın ama babasının kör olduğunu görünce gidip isteyemiyordu.
Evet,
O da güzel bir sahneydi.
evet, çok saf, güzel bir şey.
Var mı ekleyeceğim bir şey Cennetin Çocukları'nın?
Hayır, yok.
O zaman sonraki film ne? Marriage Story.
Marriage Story.
2019 yapımı olan Oscar en iyi filmi aday olmuş muydu Marriage Story? Oldu sanki.
Oscar almadı mı o ya?
Oscar başka dalda almıştır. En iyi filmi zaten aldıysa başka dalda almıştır.
Hemen bakayım mı? Evet, Marriage Story hakkında konuşalım. Ben de bu sırada.
Tamam, sen bak o sırada ben konuşayım. Şimdi Marriage Story bir sahnesiyle özellikle ünlü. Siz de belki izlemeyenler de kesitini görmüş olabilir.
Bu karı kocayı oynayan karakterin Adam Driver'la Scarlett Johansson'ın kavga ettiği bir sahne var. Oyunculuk anlamında hakikaten şahane. Filmin genelinde bu derinlikte olmasını bekledik ama ben filmin genelini o kadar beğenmedim ya.
Evet.
O sahne dışında benim aklımda kalan çok bir şey yok.
Evet ya, gerçekçi bir şekilde herkesin hayatında olabilecek şeyleri gösterdiler hani.
Ya aynen, zaten filmin adı
Hayatın içinden bir film ama.
Marriage, evlilik hikayesi ama aslında Divorce Story falan olsaymış, boşanma hikayesi daha iyi olurmuş.
<laughs> Evet.
Çünkü evlenmekten ziyade boşanmak sürecini anlatıyor. Baktın mı bu arada?
Evet, baktım. En iyi yardımcı kadın oyuncu Oscar'ını ve Bağımsız Ruh Robert Altman ödülü.
Ha, onu almıştı. Onu konuştuk ya. O ne, onun Oscar'la alakası yok.
O ne bilmiyorum.
Neyse tamam, en iyi yardımcı kadın oyuncu ödülünü alan karakter de neden aldığı da malum.
Oscar değildi. Ödüllerine baktım ben. Evet. Daha
Neden aldı? Avukatı oynayan karakter hatta nasıl almış demiştin sen.
Evet. O bayağı şey kadınların yönünden falan böyle şey abartılı cümleleri.
Bir sahneyle aldı ödülü.
Evet, bir sahnesi vardı.
Bir sahnesi var ya, şeye giriyor. İsa'dan beri Hristiyanlığın baş kadınlar sadece şey çocuk bakacak.
Evet.
Nedir onun adı? Hazreti Meryem diye mi söyleniyor Hazreti İsa'nın annesi? Meryem ana.
Ha, evet.
<laughs> Neyse, Meryem'den beri bu şekilde olmamız beklenmiş. Hem temiz hem çocuk sahibi oluyor hem bilmem ne falan diye. O sahnedeki konuşması yine politik anlamda <laughs> bazı insanların hoşuna gittiği için Oscar almış diye düşünüyorum ve düşünülüyor genel.
Evet. Bence ödül çok gıcık bir karakterdi. Tamam, güzel oynamış ama
Çok itici bir karakter. İyi oynamış aslında, iticiliği vermiş ama ekran süresi de çok uzun değil.
evet evet
Sahnede kaç dakika kalıyor? Yani kalıyor da birkaç sahnede kalıyor. O sahneler uzun olabilir.
evet,
Bilmiyorum, bence Oscar alacak kadar iyi bir rol değildi yani.
bence de.
Öyle senin Marriage Story hakkında genel söyleyeceklerin neler?
Marriage Story son derece gerçekçi ve güzel bir filmdi bence ama genel kurgusunda farklı hiçbir şey yoktu. Yani böyle şey baştan böyle filmi fragmanını izlediğinde ne gördüysen filmin içine girdiğinde de onu görüyorsun. Ekstra bir şey katmıyor o filme verdiğin bilmem kaç saat. Ama başarılı bir yapım.
Ya zaten güzel bir film olduğu aşikar ama beklediğimizi bulduk mu?
Evet.
Daha çatışmalar biraz daha, yani karakterler arası çatışmayı da biraz daha beklediğim kadar yoğun vermemiş.
Hayır.
Daha çok böyle birbirlerine uzaktan hani soğuk savaş içerisinde olmalarını göstermiş.
Evet. Yani oyunculuk iyi. Tamam, çocuk arada kalıyor.
Ama oyunculuk olarak da Scarlett Johansson da iyi oynamış da Adam Driver çok iyi oynamış.
Evet.
Yani o sahneyi özellikle hani birbirlerine yakışan bir çiftler mi bence? <laughs> Şey olarak bakarsak Scarlett Johansson'a çok yakışıyor mu sadece görsellik olarak bakarsak tabii, şimdi her şey o değil.
<laughs>
Ama bilmiyorum ama oyunculuk olarak baktığımızda Adam Driver bayağı özellikle o sahnede döktürmüş.
Evet.
Evet, bir yayın kazası, telefon çalma olayına rastladık.
Evet.
Sanırım sessize aldın.
Kusura bakmayın.
Önemli değil. Devam edelim.
Sonra ne izledik?
The Truman Show.
The Truman Show 98 yapımı Jim Carrey'nin başrolde oynadığı film. Ben bunu bayağı beğendim ya.
Evet, ben de.
Hatta izledikten sonra birkaç gün aynı durumda kendim olsam gibi kafamda veya böyle bir şey gerçek olsa diye düşündüm.
<laughs>
Hikayesini sen istersen kısaca bir özetle. Hikayesi ne The Truman Show'un?
Hikayesi doğumundan itibaren televizyonda yaşamı ele alınan ve yaşamı tamamen o kurgu tarafından yönetilen, yani bildiğin setin içinde yaşayan bir çocuk.
Kendine özel yapay bir dünyada, yani alternatif bir gelecekte ya da alternatif bir dünyada geçiyor. Kendine özel dev bir set kurulmuş bir şehir kadar büyük.
Evet.
Bu dünyada hiçbir şey olduğunu bilmeden buradan çıkmaması bir şekilde sağlanarak geri kalan herkesin oyuncu figüran olduğu bir dünyada bütün o dünyada yaşayıp gerçek dünyada da bütün hayatı gösterilen bir karakteri ele aldık.
Evet, herkes ekran başında işte onun hayatını izliyor. Daha sonra spoiler olmaz herhalde, bunu da söyleyeyim. Daha sonra işte o gerçek dünyanın başka olduğunu, kendisini sahte bir dünyada yaşadığını fark.
Tam fark edemiyor bunu ama. Fark etmeye yaklaşıyor.
Evet ama
Yani sonuçta aklının alabileceği bir şey değil ki.
evet.
Bir farklılık olduğunu, şehirden çıkamadığını fark ediyor. Ama dışarıda ne olduğu hakkında net bir bilgisi yok.
Evet. Çok ilginç ve sıra dışı bir filmdi bence. Ben çok beğendim.
Jim Carrey'nin oyunculuğu bu filme gitmiş. Jim Carrey'nin bu abartı şeyleri vardır ya, mimikleri şeyleri.
Evet. Evet.
Bu filmde bayağı işe yaramış. Yani filmle uyum sağlamış. Başka söyleyeceğim bir şey var mı? Pek bir şey özetten sonra Truman Show'a pek bir şey demedik sanki. Çok sevdik falan dedik.
Evet. Ya söylenecek pek bir şey yok bence ya. Tek kişi Jim Carrey üzerinden giden bir film olduğu için diğerleri hani biraz daha zaten oyunculuğu oynadıkları için böyle onlar daha şey tiyatrocu gibi kalmışlar yanında. Çok büyük oyunculukları yoktu zaten.
O zaman şey diyelim, aynı durumda sen olsaydın ne hissederdin?
Aynı durumda ben olsaydım o diğer insanlara karşı büyük bir nefret oluşabilirdi içimde.
Bunu fark etseydin. Hiçbir şey, hiç kimseye hiçbir şeye güvenmezsin ve onun dışında çok gaddarca bir şey ya.
Evet,
Böyle bir şey yapılması.
evet, evet.
Hani gerçekte böyle bir girişim olsa kimse izin vermez sanırım dünyada.
Kesinlikle.
Orada da zaten karşı çıkanlar var.
Ama evet, şimdi de biraz buna benzer şey oluyor ya, çocukları doğduğu günden itibaren böyle tamamen Instagram'da paylaşmak için çocukların hayatını ona göre böyle en mükemmel odayı yapıp işte çocuğuna böyle video çekebilecek şekilde hareketler yaptırıp çektirme.
O ebeveynlerin sömürüsü, kendi çocuklarını resmen bir obje haline getirme, meta haline getirme, popülerleşme uğruna o kendi ailelerin Gaddarlığı ne anlamda?
Evet, evet. Aslında
Tabii farklı bir anlamda gaddarlığı bence. Yani çocuğunu kullanması bu başka bir şey değil.
Yani evet.
Ama en azından oradaki çocuklar farklı bir <laughs> dünyada olmuyor yani.
Evet, öyle.
Ya aileleri birazcık psikolojik olarak çok mantıklı insanlar olmayabilir bana göre ama en azından gerçek dünyanın içerisindeler. Bunu ilerleyen süreçte kendilerinin üzerinden yapılan reklamların saçmalık olduğunu görebilirler inşallah.
Evet. <laughs> İnşallah evet.
Ama şey olarak bakarsak buradan güzel bir
Baktığımızda.
kapı açmış gibi oldum. Bu çocuklar da beyin yıkamayla Truman'la aynı konumda büyüyor olabilirler. Hani sürekli o tarz bir ortamın içinde büyüyorsan kendi ne diyelim kafandaki kafanın şekillenmesi de, dünya algısı da bu yönde şekilleniyor.
Hı hı. Dünya algısı.
Bir bakıma Truman benzeri bir şeyde kalan çocuklar yetişebilir.
Evet. Bana bunu evet.
Limbo'da, Araf'ta kalan çocuklar yetişebilir yani.
Bana hemen onları anımsatmıştı bu film ve son filmimiz.
Son filmimizde <laughs> bir Türk filmi Çıplak Vatandaş.
Evet, bunu ben pek çok filmi izlemediğim için ara ara izleyelim demiştik ve Çıplak Vatandaş'tan başladık.
Çıplak Vatandaş'ı tamamen izleyeceğiz diye düşünmedik. Niye açtık bilmiyorum. Bir 5-10 dakika bakalım dedik.
Evet, sonra devam ettik.
Sonra hepsini izledik. Çıplak Vatandaş bir toplum hicivi eleştirisi.
Eleştirisi, evet.
Sarkastik bir dilde geçim zorluğunu, o yıllardaki geçim zorluğunu ele almaya çalışmış bu yönde ve karakterin nasıl kafayı sıyırdığını diyelim artık mental.
Evet.
Bana kadar birlikte izlediğimiz filmler bu kadar. Çoğu zaten evlilikten sonra oldu. Evlenmeden önce çok fazla pandemiden dolayı da film izleyemedik. Daha fazlasını da izledikçe veya farklı izlediğimiz, birlikte izlediğimiz siteleri yine şey yapabiliriz bir süre sonra. İşte son bir senede izlediğimiz filmler diye veya farklı çekebiliriz.
Evet.
Onun dışında birlikte normal beğendiğimiz filmler üzerine de illa birlikte izlememiş olsak da konuşacağız. Dizilere de bir ara değiniriz. Oyunlar falan zaten hepsine değineceğiz. Onları söylemiştik. Bu videoluk bu kadar. Söyleyeceğin son bir
Evet.
You see, sir, a man in
ekleme var mı?
Bizi dinlediğiniz için çok teşekkürler.
ardent and eager slave. So fetch
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyelim.
Evet.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
tone, a sprinkling perhaps of French cologne, but first, sir, I think a shave.
The closest I ever came.